Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Ders Platformu'na hoş geldiniz. İngilizce dersinde bugünkü konumuz Time Expressions, yani İngilizce'deki zaman ifadelerimizi göreceğiz. Burada 3 farklı zaman ifademizi göreceğiz arkadaşlar. In, on ve at olmak üzere 3 farklı zaman ifadesini göreceğiz diyoruz. Şimdi İngilizce'de in, on, at şeklinde 3 farklı zaman ifademizi görüyoruz bu derste. Bu biraz ezber konusu. Daha çok bunların kullanım alanını biraz ezberlememiz gerekiyor. Ondan dolayı bu dersi izledikten sonra, bu video bittikten sonra lütfen siz de tekrar izleyip hangi durumlarda in, hangi durumlarda on ve nerelerde at kullanıyoruz tekrardan bir göz atın arkadaşlar. Şimdi in nerelerde kullanılıyor? Birçoğuna zaten aşinasınızdır diye düşünüyorum. Örneğin aylarda ya da yıllarda, yüzyıl derken ve mevsimlerde in kullanıyoruz. Yani örneğin in April diyoruz. Nisan ayı derken bütün aylarda in kullanıyoruz arkadaşlar. Veya summer, mevsimlerde in kullanıyoruz. Birçoğunu dediğim gibi aşina olduğumuz, bildiğiniz kısımlar da var elbette. Yıllarda in kullanıyoruz. Örneğin 2010 dedim, 2010. Burada da in kullanıyoruz arkadaşlar. Veya in the 18th century diyorum. 19. yüzyıl derken, yüzyıllarda demiştim az önce kullanıyoruz diye. Bunu kullanıyoruz. Ve günün kısımlarında örneğin in the evening. In the evening. Veya in the morning diyebilirim. In the morning. Sabah, öğle, akşam hepsinde kullanılıyor. Veya in the afternoon da diyebilirsiniz. Sadece night değişecek. Ona at konusunda geleceğim. Bu şekilde in'le kullanılanlar mevsimler, aylar, yıllar, yüzyıl ve günün kısımları, yani sabah, öğle, akşam derken in kullanıyoruz arkadaşlar. On nerelerde kullanılır peki? Onu da birçoğunuz biliyorsunuzdur. Özellikle günlerden bahsederken elbette on kullanıyoruz arkadaşlar. Örneğin Monday, on Monday, on Sunday, Saturday gibi 7 günümüzden bahsederken on kullanıyoruz. Holiday olur, on holiday. İçinde day geçen, içinde gün geçen her şeyde on kullanıyoruz. On my birthday diyebiliriz. Doğum günümde. On my birthday. Bunları dediğim gibi biraz ezberlemek, bilmek gerekecek. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar. İçerisinde gün olan tarihlerde kullanıyoruz. Örneğin şöyle bir şey.
Mesela Temmuz ayının 10. günü dedim. 10th of July ya da July the 10th. Temmuz'un 10. günü. Bu cümlede zaten vurgu günde olduğu için bu şekilde işin içine gün girdiğinde biz 10 kullanıyoruz. Sadece July deseydim April örneğinde olduğu gibi aynı şekilde burada in kullanacaktım. Fakat 10 dedim burada arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Temmuz'un 10'u yani Temmuz ayının 10. günü dediğim için burada işin içine gün giriyor ve burada 10 kullanıyoruz arkadaşlar. Uzun tarihlerde de aynı şekilde. Örneğin şöyle yazalım. December 2002. Evet. 31st of December 2002. Burada 2002 yılının Aralık ayının 31. günü dedik arkadaşlar. Burada da asıl baz almamız gereken şey en küçük zaman birimi olan gündür arkadaşlar. Bundan dolayı burada da işin içine gün girdiğinden dolayı böyle tam full şeklinde yazılan tarihlerde her zaman 10 kullanıyoruz. At'e geldiğimizde ise at kesin bir zaman diliminden genelde bahsetmek için kullanıyoruz ve hepinizin de çok aşina olduğu bir şey. Saatler özellikle at ile kullanılıyor arkadaşlar. At 4 o'clock, at 5 o'clock gibi veya dijital saatlerde de aynı şekilde şu şekilde yazabiliriz. 9:15 AM, at 9:15 AM şeklinde veya at noon yine aynı şekilde öğlen veya at lunchtime, lunchtime öğle yemeği vakti, at weekends hafta sonlarında at kullanıyoruz ve arkadaşlar at night. Şimdi burada farklı bir durum var arkadaşlar. Günün belirli kısımlarından şöyle bahsediyoruz. Örneğin in the evening, in the morning, sabah, akşam veya in the afternoon, öğlen nerelerde kullanılıyordu arkadaşlar? In'de kullanılıyor. Ancak night'ın kendi içinde özel bir durumu var. Night in night diyemiyoruz ya da in the night diyemiyoruz. Night her zaman at'le kullanılıyor. At night diyoruz arkadaşlar. Lütfen bu ayrıntıya dikkat edelim. Şimdi daha iyi anlamamız için bunlarla ilgili bazı örnek cümleler yazacağım. Tekrar söylüyorum. Günün belirli kısımlarından bahsederken in the morning, in the evening gibi kullanıyoruz. Sabah, akşam şeklinde, ancak gece derken in the night veya in night diye bir şey asla söz konusu değil. At night kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bazı örnek cümleler yazalım ve boşluklarını doldurmaya çalışalım arkadaşlar. Örneğin birinci cümle: I get up, boşluk bırakıyorum, blah blah, 7 o'clock.
Şimdi burada bir saat verdiğimiz için in, on veya at. Boşluğa hangisi gelecek? Hemen bakıyoruz. Saatlerimizde ne kullanmışız? 4 o'clock saatlerde at kullanılıyor. Dolayısıyla burada boşluğa ne getiriyoruz arkadaşlar? At getiriyoruz dedik. Başka bir cümleye bakalım. He was born. He was born. Blah blah, yine boşluk. 1989. Şimdi yıllarda hangisini kullanıyorduk? In, on, at. Bakalım. Evet. Burada bir yılımız var. Nerede kullanmışız arkadaşlar? In'de kullanmışız. Dolayısıyla burada 1989 şeklinde bir yıl verdiği için, bir tarih verdiği için burada in kullanmış oluyoruz. Dediğim gibi bunların kullanım alanlarını ezberlemek gerekecek. Çok fazla yok. Bazıları, hatta belki birçoğu bildiğiniz kullanım alanları. Özellikle on ve at'teki günler olsun, birthday olsun veya saatler olsun. At 4 o'clock gibi, at 5 o'clock gibi aşina olduğumuz bazıları var. Diğerlerini de lütfen videoyu, dersi izledikten sonra tekrardan çalışalım arkadaşlar. Başka bir cümle. Her birthday is yine bir boşluk, in June. Onun doğum günü dedik Haziran ayında. Aylarda ne kullanıyorduk arkadaşlar? Aylarda hemen bakalım. In, on, at. Burada en başta yazmıştım. April yazmıştım. Aylarda in kullanıyordum. Dolayısıyla burada June bir ay olduğu için ne yaptım arkadaşlar? In kullandım diyoruz. Başka bir örnek. She always goes on holiday. O her zaman tatile gider. Ne zaman gider tatile? Summer dedik. Evet. Mevsimlerde ne kullanıyorduk arkadaşlar? Yaz mevsimi. Mevsimlerde hemen bakıyoruz. In, on, at. Burada zaten summer yazmıştık. Aynısı denk geldi. Ve buraya tabii ki de in yazıyoruz. Başka bir örneğe bakalım. Beşinci cümlemiz. I am free. Yine bir boşluk. Sunday. I am free Sunday. We can meet dedik.
Ne dedik bu cümlede? Pazar günü buluşabiliriz diyoruz arkadaşlar. Günlerde ne kullanıyorduk? Hemen bakıyoruz Monday'e. Nerede kullanmışız? Onu da kullanmışız. Dolayısıyla bu boşluğa da on getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bunları bildikten sonra gerçekten boşlukları yapmak çok basit. Bir cümle daha. Burada da full tarihli bir cümle göreceğiz. My sister was born. Bir boşluk geliyor. July 2010. Evet. Şimdi arkadaşlar burada kardeşim 1 Temmuz 2010 tarihinde doğdu diyeceğiz. Şimdi burada boşluğa ne getireceğiz? Bildiğimiz gibi yıllarda ne getiriyorduk arkadaşlar? In getiriyorduk. Aylarda ne getiriyorduk? Yine in getiriyorduk. Günlerde ise on getiriyorduk. Şimdi burada ne yapacağız acaba? Tabii öğrenciler bunu şöyle düşünüyor. İki tane in gelen var burada diye düşünüyor. Burada iki tane in gelen var. Bunlar daha çok, o yüzden boşluğa in yazalım. Hayır arkadaşlar. Burada her zaman en küçük zaman birimini baz alıyoruz. Çünkü bu şu demek. The 1st of July 2010. 2010 yılının Temmuz ayının birinci günü demek. Buradaki vurgu güne yapıldığı için günlerimizde de 10 kullandığımıza göre en küçük zaman birimimizi baz alaraktan bu boşluğa 10 yazıyoruz. In'le alakalı iki tane zaman geldi diye lütfen bunu da şaşırıp in yazmayalım. Her zaman böyle full tam tarih yazılan şeylerde en küçük zaman birimine bakıyoruz. 2010 yılının Temmuz ayının birinci günü. Burada vurguladığımız şey gün olduğu için dolayısıyla buraya 10 yaptım arkadaşlar. Bir soru daha yazacağım. We usually have breakfast. Yine bir boşluk. 9:30 dedik, 9:30. In the morning. In the morning. Şimdi burada ne yapacağız? Hemen bakalım arkadaşlar. Genelde sabah 9:30'da kahvaltı ederiz dedik. Saatlerimizde daha önce yapmıştık. Ne kullanıyoruz? Dijital olsun, o'clock olsun fark etmez. At kullanıyoruz. Bu boşluğa da at yazıyoruz arkadaşlar. Evet. 7 alıştırmamız bu şekilde.
Bu zaman ifadelerini dediğim gibi hangisinin nerede kullanıldığını iyi bir şekilde öğrenirsek bunları kolaylıkla yapabiliriz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, siz de videoyu izledikten sonra bu örnekleri tekrardan kendiniz yazarak çözmeye çalışın ve in, on, at nelerde kullanılıyor bunları ezberleyelim. Ezberledikten sonra işimiz daha da kolaylaşacaktır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.